Ya her şeye ben gidiyorum zaten baba. Gelirken o Cemal hıyarı alsaymış ya o zaman. Eli boş mu gelecek hıyar oğlu hıyar? Yanlış mıyım amca?
Ardacığım, Cemal. Erkek arkadaşım.
Öpeyim amca.
Sizin şekerinizde mi var efendim?
Efendim?
Şekerin var mı diyor Kemal amca. Kaça gidiyorsun Kemal amca?
Git kapıya bak. Kim gelmiş?
Üst kat komşusu Osman amca. Osman amca yine yanlış gelmişsin. Sizin ev bir üst kat.
Adamın su...
Herifte her şey var.
Buraya koyuyorum Osman amca.
Oğlum!
Ay.